Günaydın. Evet, sabah saat sekiz buçuk. Ben 8'de uyandım. Hemen annemin ilacını verdim. Sabah bir ilaç içmesi gerekiyor. Mide koruyucu. Çünkü gün içinde ilaç alacağı için doktoru mide koruyucu yazmış. Onu içirdim. Direnini boşalttım. Şuradan bir hortum, ince bir hortum çıkıyor ve şöyle pompa gibi bir şeye bağlı. Ee, onu böyle pompayı küçültüp takılıyor. Kan doldukça açılıyor o ve düzenli şekilde boşaltılması gerekiyor. Ve boşaltıldıktan sonra not alınması gerekiyor. İşte saat kaçta, ne zaman boşaltıldı ve e, miktarı ne kadardı diye. Hemen onu boşalttım ki hani taş, taşma yapmasın bir de çıkmasın diye, ağırlaştıkça çıkabiliyor. Yazdım. Hemen çayı koydum. Kahvaltıyı hazırladım. Çünkü 9'da ilacı var tekrardan. E, ilaçlarını içecek. Birazdan annemi uyandırıp buraya getireceğim. Klimayı açtım oda ısınsın diye. Böyle işte. Hmm. Anneannem de akşam evine gitti. Birazdan gelir o da diye düşünüyorum. Daha saat erken. Hani uyanmış mıdır, uyuyor mudur? Uyanıp tekrar yatmış mıdır bilmiyorum. Şimdi gidip hiç rahatsız etmek istemedim. Ben de burada bekliyorum. Yeni bir gün başlıyor. Aa, bu arada annem iyi. Ee, bir komplikasyonu yok şimdilik. Ağrısı yok. Ee, gece iyi uyudu. Birkaç kere kontrol ettim. Şu şeyi çıkan diren diyorum. Şu çıkan diren boruyu kontrol etmek gerekiyor. Onun hiç çıkmaması gerekiyor. Çok önemli. Onu kontrol ettim. Bir de sağına yatmaması, sağ tarafını kullanmaması gerekiyor. Yani uykuyla döner, şey yapar diye baktım. Böyle hep solunda yatıyordu. Ee, şimdi yani bir sıkıntı yok şimdilik. Salı günü tekrar kontrolü. Salıya kadar daha dikkat edeceğiz. Bakalım salı günü doktoru neler söyleyecek. Doktoru neler söyleyecek. Şimdilik bu kadar. Evet, anneanne kahvaltımızı yaptık. Öğle yemeğimizi yedik. Şimdi çay faslı. Birazdan anne.
Yemek faslı.
Nasılsın bu arada?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bakıyorsun yavru kuşum benim.
İyisin değil mi?
Çok iyiyim. Sadece azıcık paniğim var. Yüzde beş kaldı o da.
Geçecek geçecek o da.
Sen sesin yok, görüyoruz senden.
He?
Daha, sen de görüyoruz diyorum, daha memnunuz.
Evet. E-
Evvel sesini duyuyorduk. Şimdi kendini görüyoruz.
Sesini dedik şimdi varlığını duyuyoruz.
Aynen.
Beraberiz de.
İyi hadi.
Zaten ben evvelden severim, daha çok seviyorum şimdi.
Zaten bugünkü konu ilk torunlar çok seviliyor.
Ya ben
Evet.
torunum ben hepsini çok bir seviyorum.
Evet.
Benim de nefesim var. Senin de Seray'ın var.
Hepsini seviyorum. Ayrı mı?
Hadi bakalım. Şimdi sandık kokusunu açtım tekrar. Annem ve anneannemle izleyeceğiz. Yeni bir diziye başlatıyorum onları. Ben bu diziyi çok beğendim. Bakalım onlar beğenecek mi?
Ben gidiyorum.
Vakit geçsin diye bakıyoruz.
Uzak
Hadi bize iyi seyirler. Efendim anneanneciğim?
Hepsini seviyoruz ayrı diyorum.
Hmm.
Ama sen ilk gözü
<laughs>
Sen, sen ne, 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 ilk torundu.
İlk torunlar başka mı oluyor? Değil mi?
Ya, ya. Aşağı gidiyor, ne diyor. E sizden olduk hep, biz- bizden olduk hep çocuğum.
Doğru doğru. Sen anneanne ben doğduğumda sen kaç yaşındaydın acaba?
Ay, ay. Vallahi bilmiyorum.
Anneanne ben 84'lüyüm. Sen 37'liysen sen 47 yaşında anneanne olmuşsun.
Öyledir.
Vay be. Ana. <laughs> 47 yaşında anneanne oldun.
Hı. İlk sevmem, sevmem.
Evet. Sen annemi kaç yaşındaydın doğum yaptığında?
Onu bilmiyorum, işte onu, onları bilmiyorum öyle.
Bir dakika.
Efendim.
Annem 65'li olduğuna göre o 28 yaşında doğurmuşsun. Annem sen 28 yaşındayken doğmuş ve sen 47 yaşında anneanne olmuşsun. Anne sen kaç yaşında anneanne oldun? 65.
43 mü?
2015 ilk Efsun'u desen 70, 80, 95, 2005, 50 yaşında.
He. 50 yaşında annem olmuş.
Sonra 53 yaşında.
53 yaşında.
Anneannem 47 yaşında anne olmuş.
Üstü.
Anneannem 28 yaşında seni doğurmuş. 47 yaşında ben olmuşum. Sen biraz erken davranmışsın. <laughs> Aceleci davranmışsın.
Anneannelikte geç kalmışım. Annelikte erken.
Annelikte evet senin kızlar şey.
Daha hep de geç.
Yemekler yendi. Kestane kaynatıldı, pişirildi, çay demlendi. Artık bugün bitti. Benim çok uykum geldi ve e, gözümden uyku akıyor. Annemde kalıyorum. Anneannemde değil çünkü annemin direnini boşaltıyorum işte ilacını veriyorum falan. Sabah çok erken kalkıyorum. Kahvaltı sonra tok karnına ilaç derken e, zaman geçiyor. Şimdi uyumam lazım. <laughs> Çok aşırı uykum geldi. Yarın yepyeni bir günde görüşmek üzere. Gel ablacığım iyi geceler de hadi gel. Gel bir tanem. Gülşah gel. Gel.
Uy, O da yatmıyor.
Gel aşkım. He?
O da yatmadı.
Gülşah da yatacak herhalde yavaştan. Yarın Gülşah'la Söke'ye gideriz.
Ya.
Yarın senin okulun var mı?
Ha.
Ha o zaman gidemeyiz. Ben tek gideceğim. Anneannemin peyniri bitmiş. Peynir alıp geleceğim.
Çarşıya gideceğim sen yani.
Ne istiyorsun? E senin okulun 3'teymiş.
Senin
3'e kadar biz gider geliriz ki Söke'ye.
alyans bakacağım.
Tamam bakalım.
Ne oldu da.
Ama ben Söke'ye gideceğim.
Tamam işte.
Şeye merkeze.
Tamam.
İyi Gülşah'la gideriz. Çünkü 3'te onun okulu.
12'de.
On, ama 3'te dedi annem.
Üçe kadar yetişir miyiz?
Yet Oho! 50 kere gider geliriz.
Yani şeyin dersi de ondan.
Hı?
Onur, On- Onur Bey ile Fulya Hanım'ın dersi de ondan.
3'e kadar 30 kere gider geliriz Söke'ye.
Ya ben başka zaman gideyim.
Hı. O şimdi yok. Ama zaten Söke'de olmadı okuluna bırakırım seni.
Yok.
Servisle mi gideceğim?
Evin yanında.
İlla servis. Emine Hanım kim?
E, servis annesi.
Hmm. Şimdi yatıyoruz. Yarın iyi geceler bebeğim.
İyi geceler. O ismi.
O yesumi aşkım. Evet şimdi yatıyoruz.
Ayşe değil de Umut kıskanır.
Canım kardeşim. Ay canım kardeşim iyi geceler.
He.
Işığımı kapatır mısın?
Tamam.
Yarın herkes için yepyeni bir gün olsun.
Ay pardon.
Aç aç bir dur. Videoyu bitireyim öyle kapat. Yarın herkes için çok güzel bir gün olsun. Hepimiz için. Diğer vlogda görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdilik bay bay.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
İyi geceler.
İyi geceler. Kapatabilirsin. Hadi kapat. Bay bay. Günaydın. Yepyeni bir günden herkese merhaba. Evet şimdi odadayım. Çantamı almaya geldim. Aldım. İçeride de cüzdanım var. Alacağım. Ee, şarküteriye gidiyoruz. Şey peynir alacağız. Annem ben ve anne dur şey cüzdanımı alayım içeriden. Ee, televizyon. Tamam. Ee, peynir alacağız. Yumurta alacağız. Süt alacağız. Müge Anlı izliyorduk. Eh, o da lazım. Dedik iki dakika gidip arabayla alıp gelelim. Peynirimiz bitmiş. Bakalım hem. Şey çayı kapatıyorum. Kapatayım. <laughs> Evet çıkıyoruz şimdi. Annem de gidiyor. <laughs> Benim ayakkabım nerede? Gülşah nereye koydu acaba?
Bak arkanda torunumsun benim.
Anne, siyah ayakkabılarım yok.
Tamam işte şunlar değil mi?
Ha. Ayakkabılarımı bulamadım iyi mi?
Ay telefonumu almamışım.
Gülşah yerini değiştirmiş ayakkabılarımı. Tövbeler olsun.
Ben koydum anne oraya.
Ha sen mi koydun? Ay annem koymuş. Gülşah çünkü bizim evde genelde mesela bana diyor ki dün bir bugünkü geldin gitmeyecek misin artık? Git artık. Hani bir şey yaptığım da yok. Hem diyor çok güzel yemek yapıyorsun ablacığım ilgileniyorsun. Teşekkür ederim diyor. <laughs> Hem de diyor ki git artık. <laughs> Niye öyle yapıyor anne?
Öyle yapıyor.
Alıyor eşyalarımı odaya atıyor geliyor falan. Neyse. O nerede gitti mi arabaya?
Herhalde bak.
Ha. Hem gelmeyeceğim dedi. Bizden önce fırlamış arabaya. Hadi anne gel.
Oh, ay hava vallahi dışarısı daha sıcak ha evlerden. Değil mi? Ha?
Evet.
Dikkat et.
Nerede? Sen kartı aldın mı?
Aha bak. Bak.
İyi. Ben de onu arıyorum içeride.
Gülşah'a bak. Hani sen gelmiyordun? Ne oldu okulun vardı? He? <laughs> Evet, görüşürüz. Ay şimdi geldik, yorulduk. Evet, e, annem hemen geldik. Tam geldik. Pansuman için geldiler. Annemin içeride pansumanı oluyor. E, dikiş yerine. Şöyle İzmir tulum aldık. Bu anneanneme yarım kilo. Annem kendini aldı ama nerede bilmiyorum nereye koydu. Neyse. E, ha buradaymış. Görmüyorum. Şöyle İzmir tulum annemin tereyağı aldık. Süt kaymağından yapılmış. Kahvaltılık lor peyniri yarım kilo ve <laughs> 6 tane şu dolgulu turşudan aldım. Birazdan teyzemler gelecek ve biz de akıma uyup anneannem, annem, Gülşah falan hep beraber şunun deneme videosunu çekeceğim. O yüzden bunu şöyle bırakayım. Ayrıca halepano aldım. Getirmedim. Şurada hani yemeklerin yanında yemek için 5 lira tuttu bu. Diğerlerinin fiyatını bilmiyorum ama şu 6 tanesi 17,5 lira onu biliyorum. 230 lira te- tereyağı, 220 lira İzmir tulum bildiğim fiyatlar. 37 lira çeri domates. Bu ne kadar tuttu bilmiyorum. 16.75 patates. Ne kadar tuttu bilmiyorum. Ee, başka? Heh. Annem çam balı aldı. 185 lira bir kilosu. Bilmiyorum. Neresi dedi? Marmaris mi Muğla mı bir yerin öyle söyledi şarküterici. Bir tane tatlı maya 20 TL onu biliyorum. Oh, ondan sonra elma 27 lira falan olması lazım. Şöyle elma aldık. Ve süt 28.50 mi 27.50 mi öyle bir şey. Ve soğan 10 lira 75 kuruştu. Evet ay, aldıklarımız bu kadar. Şimdi şu peynir ve domates anneanneme gidecek. Şunlar annemin olacak. Herhalde bitti.
Hadi görüşmek üzere.
İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Evet. Bir bakalım anneme. Bir bakalım, bir bakalım.
Görüşürüz canım. Bay bay.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
He?
Çok.
Nasılmış yaran?
Ay fotoğrafını çekti.
He.
E, estetik dikmişler. Çok güzelmiş.
He, iyi hadi güzel haber aldın.
Vallahi ay.
Ay o kolunla sarılma.
Aha.
Şuradan sarıl. He.
Annem vallahi çok güzelmiş her şey.
He.
Ya vallahi dok
İyi hadi. <laughs> Suratına yaz. İyiymiş.
İyi mi? Ben de mi koca koca dikişler var.
He.
Estetik dikmişler.
İyi hadi bakalım.
Ay doktoruma, hastaneme teşekkür ederim yani.
Anneanne.
Yok kötü.
Gel. El sallayalım gel.
Ben de.
Gel. <laughs> Merhaba.
Merhaba, sağ ol.
Nasılsınız de?
Teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz? Abla.
Peynirleri de buraya getirmiştim.
Yo.
O büyük yuvarlak.
He?
Ah.
Ya.
Şu.
Ne?
Benim peynirde.
E sen oraya diktiysen hepsini al.
Neden? Neden?
Tamam.
Ben dikmedim ki sen dikmişsin.
Ama ha ben mi? Aa paketli.
Ha.
İyi.
Diyorum bakıyorum dolapta ben mi görüyor muyum diyorum. Anneciğim e, ne varsa aldım sana.
Şimdi ben onları tamam. Kapatıyorum.
Ha.
Şimdi anneanneciğim gittik.
Efendim.
Bak bu ne? Sen gel söyle. Bu ne?
Çok sağ ol, peynir.
Ne peyniri bu?
Tulum peyniri.
Ya nerenin tulumu?
İzmir. Sizin. İzmir'in.
Nerenin tulumu bu?
İzmir'in.
Evet şöyle anneanneme suyuyla tulum peyniri kabını ha, çıkar da koyalım madem.
Evet, dur. Poşetini çıkarır.
Bakayım. Ay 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 ay. Ay anneanne var ya ben ben Denizli'ye dönmeden eee, söylüyorum canlar. Ayağım kırılacak benim. Bu iki oldu, üç oldu artık sayamıyorum.
Niye?
Anneannemin şu bastonu sürekli ben az önce gördüğünüz gibi.
Gel Ee, ben de, ben de beraber
Hayır hayır. Şöyle koy. Anneannem hep diyorum ki şöyle dik koy veya hani şöyle koy. Anlatabiliyor muyum? Şöyle koyuyor ve ben <laughs> sürekli gidip gidip takılıyorum.
Oraya koyuverdim, oraya gitti gitti. Ne?
Ya da şöyle koy.
Bırakın ben buraya, buraya böyle koydum.
Sakat bırakacağım bizi.
Ben, ben de onu söyledim.
Hayır, şuradaydı düşüyordu.
Ha, ha buraya koymuşum buraya.
He. E anneanne bu peynire, bu peynir karışsa bir şey olur mu?
Şu o terki peyniri.
Yok.
Aman tulum peyniri.
He.
Bu, bu tulum peyniri. Bir şey olmuyor.
O zaman şöyle yapalım. Eskiyi üste yeniyi alta mı koyalım?
Bu da daha yeni aldım ne?
Bilemedim. Dur, dur. Suyunu dökelim.
Şu küçüğü alırım da.
Al bakayım.
Ha oraya senin koyayım.
Bunu yine ben ikiye böleceğim ki her halükarda.
Ha.
İkiye böleceğim. Sığmaz.
Hı.
Şöyle. Dur.
Dur, anne vereceğim mi onu?
Hayır vermeyeceğim. Çünkü o da aldı. Al.
Dur, şunu şuraya koyayım.
Ay.
Hı.
Al bakayım bir ta- gel tadalım gel gel. Bakalım tadı nasılmış.
Çok güzel tulum peyniri.
Hmm.
Aman.
Hmm, hmm, hmm.
Kesene bereket.
Annem aldı annem. Hmm.
Olsun canım.
Hmm, hmm, hmm.
Anam almış almış.
Çok güzel. Hmm.
Böyle bir bak.
Hı?
Şimdi peynirimiz tamam. Tatlı mayamızı buraya koyuyorum. Bu ne anneanne? Patlıcan.
Domates.
Ne domatesi bu?
Şeri.
Cherry. Evet anneanneme kahvaltıda yemesi için. Çeri domates. Anneanneciğim bu ne?
Onu bilmiyorum.
Bu. Anneanne bu ne?
Bal.
Evet çiçek balığı. Kahvaltı için. Bu ne?
Peynir.
Ne peyniri?
Çökelek.
Diğeri?
Kuru peynir.
Lor.
Yoğurt.
<laughs> Kahvaltılık lor. Bundan da gel bir tadalım. Al şunu.
Ağzını var. Onu var.
O olsun sen.
Kokmayın.
Bakayım. Aa bu çok güzelmiş.
Kokmayın.
Anneanne bu çok güzelmiş.
Hı hı.
Hmm. Nereye gitti yine? Gel.
Hepsi ayrı ayrı güzel diyor.
<laughs> Geziyor buraları.
Haydi ben oturalım doldurun.
Gel buraya gel gel. Şu ne?
Peynir.
Heh bu.
Ne o?
Elle bakayım bir. Peynir mi? Peynir.
Ya tereyağı.
Evet, tereyağı. Şimdi bunları gel yerleştirelim. Bal dolaba konmaz. Balı böyle koyuyorum masaya. Bunları
Bunlar hep şey.
şöyle. Ay o peyniri yiyeceğim mi bunu?
Hı.
İçine koyayım o zaman. Evet. Bunları dolaba götüreyim. Sen nereye koyuyorsun bunları dolapta acaba?
Bak işte o şey.
Bu boş tabak niye burada ya?
Boşta bak ne var?
Hı. Şöyle, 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 şöyle. Tamam.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ne demek? Evet. Şimdi koyduk ve birazdan tekrar anneme geçeceğiz. Çay içmeye.
Allah nereye giderdim? Araya varayım yok.
He?
Araya varayım yok diyorum. Nereye gideceğim bunları?
He. Şey peynir almaya gittik tatlım. Ha zile bastın bastın açmadık.
Duymadım.
Ha, ver poşetliye koyayım.
Allah razı olsun. Allah kesenizi bereket etsin. Ömrünüz uzun etsin.
Amin anneanneciğim inşallah.
Güzel Allah'ım.
Amin amin. Şimdilik bay bay görüşürüz.
Sağ ol. Güzel bir çocuk al.
Evet şimdi oturuyoruz.
Kim?
Annem, anneannem, teyzem.
Kim o?
Kimse değil video çekiyorum.
Video çeker misin?
Hmm.
<laughs> Anneannem ne yiyorsun?
Çikolata.
Kim aldı o çikolatayı sana?
Bilmem sen ne aldın çikolata?
Ne güzel görüyor
Daha önceden yapması bilmiyorum ki sen.
Ben aldım.
Tamam.
Sen seviyorsun çekmeceli çikolata diye.
Evet o oluyor beğenmiyorum.
Neyse ben bugün normalde marul aldım, mısır aldım, balık salatası yapacaktım.
Aa bak direkt elinden almışlar. Kadın yapıyorlar herhalde.
Ay balık yapacaktım.
Elini almışlar şey yapmışlar.
Annem ay yapma dedi şey patates yapar mısın yumurtalı geçen çok güzel oldu dedi. Yiyebilirsin ye afiyet olsun. Şimdi patates getireceğim. Patates soyacağım. Yumurtalı patates yoğurtla yiyeceğiz. Siz de mi çekeyim? Heh.
Güvenme elime kanıma.
İki kuzen.
Kuzen.
Güzel
İki kuzen.
Gözüme girdi.
Nasıl gösteren teyzesi ona bakıyor.
Evet. Anne. Anne balık mı yoksa şey mi? Patates, patata diyecektim. Patates mi?
Patates yumurtalı.
Sen?
Ne olarak anlamadım ben.
Ben akşam yemeği bugün balık yapacaktım.
Ay balık yapayım dedim.
Ama fırında kızartma yapamam. Midem çok bulanıyor çünkü.
Tahmin.
Evet hamileyim.
Bakış ne?
Ana erkek mi dedi?
İkiz mi?
Ha, onu bilmiyorum daha belli değil. Evet, patates getireyim, soyayım.
O da patatesleri.
Güzel oluyor öyle yoğurtla yemesi ferah ferah.
Niye?
Öyle yapalım.
Hadi mısırla.
Guguşenin üstüne iyi olacak patates kavurması.
Hadi pa mısırla.
Patates üstü patates yiyeceğiz ha.
Aynen. He?
Mısırla.
Hı hı. Hadi bakalım.
Hadi de afiyet olsun.
Görüşürüz. Evet sofradayız. Afiyet olsun. Bugün menümüz tekrarladı çünkü annem yine şey istedi patatesli yumurta, tavuklu bulgur pilavımız var, mercimek çorbamız var ve misafirlerimiz var.
Patates.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yemekler beğendiniz mi?
Güzel, lezzetli.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Şurayı da şöyle ve kızılcık şerbeti tekrarı izleniyor ekranda ve hep beraber yemek yiyoruz. Hadi bize afiyet olsun.
Sağ ol.
Selam. Evet. Aldım. İçi peynirli biber turşusu, domates turşusu pardon. Şöyle lorlu mu, çökelekli mi?
Domates mi, biber mi?
Kiraz domates diye yazıyor ama bilmiyorum. Şöyle bir şey. Kiraz domates diye yazıyor. Hadi Hüseyin geç karşıya çikolatayı geç. Anneannem nerede acaba? Anne hadi sen de geç. Yemek ister misin sen de önce onu sorayım. Birer tane tadalım. Evet.
Birer tane dedim kesersin.
Hmm.
Ama o adeti öyle birer.
Sen oturacak mısın burada? Yani oraya koydum ben.
Hüseyin al şunu şöyle eline bekle.
Ha bu kimin? Anneannem.
Yok yok avucunu aç.
Küçük ver bana.
Tut. Sana küçüğünden vereyim.
Ay, neli bu be?
Peynirli. Dur ben de yiyeceğim. Hadi.
Ha, yağ.
Bir. Yağlı mıymış?
Hmm.
Ben de bilmiyorum. Bir. İyi sökede bulduğuma şükrediyorum. Hadi tadalım. Bir, iki, üç.
Kalmıyormuş.
Hmm, güzelmiş ha. Aa,
Hı?
Hı hı. Lorla
güzel.
biber.
Acı ama.
Benimki tatlı. Acı sevmem.
Hafif acı.
Aa.
Biber mi bu?
Hı hı.
Domates mi sen?
Kiraz, domates, biber yazıyordu bilmiyorum.
Hı. Ama bu biber.
Ama acı değildi.
Hafif acı.
Ama güzelmiş.
Kötü değilmiş.
Evet.
Hmm.
Güzel.
Tüh ya hayal git.
Kapya biberin içinde lor.
Bir de halepanoyu onu bulamadım bitmiş. Çocuk da diyor ki abla yok satıyor getiriyorum bitiyor.
Hı.
Ne zaman gelir bilmiyorum. Akım var dedim ya ondan bitmiştir. Güzel.
Evet
Anneannem
Kahvaltıda değişik bir şey.
güzel.
Hmm.
anneannem geldiğinde tattırayım.
Acılık var ama işte peynirle gidiyor yani.
Pidelerden de alın.
Şimdi peynirli
Değil mi?
Hmm.
olunca.
Ben beğendim alacağım devamını.
Güzel.
Valla serin serin güzel.
Evet çok güzel. İyi hoşuma gitti ha.
Kötü değil mi?
Hakikaten ha. Umduğum gibi geçmedi dermişim. <laughs> Güzel güzel.
İnsanlar istediği kadar varmış ha.
Evet. Anneanne hoş geldin.
Yattım uyumuşum hoşuma bak.
Otur otur. Sana tadım videosu yaptıracağım.
Oturacağım ben. Yat yat.
Şimdi anneanneciğim.
Ana. Efendim.
Teyze bunu anneanneme versene bir tanesini.
Neymiş o?
Şimdi biz yedik birer tane. Bakalım sen beğenecek misin? Herkes çok beğeniyor bu turşuyu. Bir tat bakalım sen beğenecek misin tatlım?
Neymiş o?
Domates biber turşusu.
Turşu. Küçüğü mü istersin büyüğünü mü?
Turşu. Nereden gelmiş o?
Almış Seray tatacaksın.
Küçük mü büyük mü?
İyi. İyi sen al birini.
Çok güzel anne.
Ben yedim.
Biz hepimiz yedik sen.
Hepimize yedirdi bir tane.
İyi, ha bir tane ben.
Hadi tat bakayım.
O Gülşen.
Acı.
Aa,
Değil.
Güzel değil mi?
Güzel.
Güzel mi?
Ya tat şimdi sen bir tat bakalım.
Dur bakayım.
Hmm. Nasıl ısıracak onu dişleri?
Öf, ne var ne yok. Sen ne zaman geldin, yeni mi geldin?
Haydi.
Anne seni çekiyordu.
Ha?
Çekim yapıyordu.
Ne bileyim ben de onu çektiğini.
E, söyledi
Hadi
İyi hadi.
ya.
tat bir tat.
Hadi çek bakalım hadi hadi.
Hı.
Hadi bir tadı ver.
Ondan sonra konuşuyor.
Şimdi kon bizle konuşma.
Ha?
Turşuyu tatacaksın turşuyu. Tat.
Ha turşu bu.
Hı.
Hı.
Turşu benzemiyor hiç. Lokmaya benziyor.
Yağlı yağlı.
Lokmaya benziyor.
Lokmaya benziyor.
Biraz ısırmaya çalış.
Aa, ben sevmem.
Isıramaz.
Güzel değil.
Peynir <laughs>
İçinde lor var biber.
Ya, yeme yeme.
Peynirinden dene peynirinden.
Ay, ay, ağzım çikin oldu.
İyi ver peçetesini.
İyi, efendim.
Anneanne. Teyze onu ikiye bölüversene. Ee, Onun ısırdığını.
Bıçak lazım.
Ama sevmedim ben.
Ha. Ha o peynirinden yala.
Peynirini ye peynirini.
Yağlama.
Hı.
Lor.
Bir bak.
Hı.
Lor peyniri.
Hiçbiri güzel değil.
Al ye de sen kendini.
Beğenmedin mi?
Hı.
Aa, biz niye beğendik?
Hı.
Bizim biz niye beğendik?
Anne ne? ne yapıyorsun?
Onu da mı yiyeceksin?
Hı.
O da Gülşah.
Hayır hayır.
Tam istemiyor.
Hı. Çok şey.
Al al ekmeğinden ye.
Aa, gerçekten mi?
Vallahi çok şey. Ben sevmedim.
Sen peçete ver annene. Tüküreceksin yere.
Bir bakayım. Sevmedim.
Şaka.
Ne o? Turşu.
Vallahi biz yedik birer tane.
Turşu be biberin içine domates koymuşlar, yağın içine koymuşlar. Kahvaltılık peynirle biber bir arada.
Ben güzel ben sevmedim.
Öyle yapıyorlar.
Ah canım benim, beğenmedi.
Ya ağzım ağzım şey geldi.
Olabilir sevmeyebilir.
Herkesin farklı.
Kusanlar var yerken videolarda gerçekten.
Şeker koydun mu?
Hı.
Öğürenler var.
Serpil.
Anne bilmiyorum ben hatırlamıyorum.
Neyi?
Oo, ben bunu yeni yedim gittim. Çok bu.
Sen getirdin onu.
Onu sen getirdin.
Buna
Evet.
Ha, şimdi getirdin evden.
e bu komşudur oraya da.
Yo giderken götürdün.
Ben götürdüm kız.
Ha sen mi götürdün?
Ben götürdüm. O kadar da şey yapma. Ben götürdüm.
Ha.
Hani acıkınca yersin dolaşırsın yemedin diye dedim.
Hı.
Çok yiyin yiyin ha.
Yiyoruz biz baksana bir sürü şey var burada. Hangi birini yiyeceğiz?
Ben götürmedim o götürmüşler.
Anneciğim sen götürmedin zaten. Ben götürdüm.
Ha, annem annem getirmiş.
Ablam getirmiş senin arkandan.
Ha.
Ben şu inci peynirden alacağım.
Mutfağa koyuverdim dedim hani burada akşama kadar gelmiyorsun ya.
Ya.
Gittikten sonra. Hadi dedim dönüp dolaşıp belki yersin dedim. Ondan. Söyledik yemedi. Az yedi. Hadi dedim oğlum peynirini.
Hiç yememiş.
Yemedim. E, burada yedim gittim ben ya. Bir yedim değil ben burada yedik ya.
Aha.
Yedik ya. Azıcık yattım uyumuş.
Hmm.
İyi yapmışsın, dinlenmişsindir.
Ya hoş geldin.
Açıldık.
Bu da senin. Hadi bir de şimdi sen tat bakalım.
Evet.
Beğenecek misin?
Ne gibi?
Turşu. At bakalım ağzına. Ne oldu?
Isır ısır.
Isır bir ya. Çok güzel peynirli turşu. Bir dene bakalım. Bir ye. Biz çok beğendik. At ağzına. Hadi. Allah Allah. Anneannemle ikisi beğenmedi.
Biz çok etkili yuttuk arada.
Biz nasıl beğendik yedik?
Onlar aynı.
Ne oldu?
Gözlerimle bile.
Acı geldi.
Acı değil ki.
Acı.
At ağzına at. At acı değil. Al at ağzına.
Tatlı biber.
Tatlı biber at.
Atıverdim.
Hepsini koyacaksın ağzına.
Ha.
Hı.
Ha? İşte bu.
Ne oldu? Peyniri çıkardı.
Ay işte o şeyden koy ağzına. Kahve fincanının olduğu yerde.
Nasıl?
Alaçatı şeysinden.
Nefes al.
Nasıl?
Değil mi? Orada bak. Bağladığın gibi duruyor. Kahve fincanının olduğu yerde.
Aa kaşık kaşığı getirecektim.
Nasıl ablacığım?
Rafa koydum unuttum. Kahveni içtim nefesin kaşığı.
Nasıl? Alalım mı daha?
Aha.
Aa onu getir.
Beğenmedin mi?
Ha,
He dur
Benim ağzım
evet herhalde.
peçete vereyim. Nasıl?
Acı.
Tamam tamam yeter tamam.
Tatlı gibi. Ben
Ne yapacağım?
Beğendin mi? Alayım mı yarın?
kavga
He? Anneannemle Gülşah beğenmedi. Biz yuttuk.
Aynen. Evet. Yam yam gibi değil.
Çok güzel diye.
Ne o?
Yedin ya anneanne turşuyu.
Ben seç ben seçici olduğum halde
Beğenmedin.
beğenmedim.
yedim.
Beğenmedin ya ağzına koydun. Biberle peynir.
Biberli şey.
Alayım mı kahvaltıda yer misin?
Ben seçici olduğum halde ben bile sevdim.
Ama seni sevebileceğin türde de olur.
Ben ben değiştim galiba benim damak. Benim damak değil.